İtiraf Et'e hoş geldiniz. Bu sahnede izleyeceğiniz hikayelerin yazarı sizsiniz. Alkışlar Oğuzhan Koç için. Ya sen çok iyi giyiniyorsun ya.
Ya sen ne giysen okey ya.
Hadi be.
Ya hiçbiri olmuyor anlamı.
Beş kere evlilik teklifi ettim.
İlk gördüğüm zaman kalbim kırpır pırpır attı.
Kırpır.
Ben diğer beşin niye olmadığını anladım.
Sen beğenmedin ama arkada balonlar var. En büyüğünden aldım bak.
Aşkım telefonun titriyor.
Çok hızlıydık. Yakışıklı olduğum için.
Allah'ım bu ne yakışıklılık, ölüyorum.
Buradan Metin Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Beni davet etti.
Aa, buraya sen davet ettin.
Yorumlarda ben gün uyduruyorum yazmış abi. Ben de gel abi dedim.
Fıtıkçı Nuran'a gitmiştim, orada da açtım.
Gel de canlandırma şimdi.
Ölmem inşallah, heyecandan öpmem inşallah. Heyecandan.
İtiraf Et yakında T V sekizde.